Bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Mavi renk ipimle devam edeceğim. Çeviriyorum. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Yine kapatmıyorum. İlmek aldım. Yine bu ara geçiş noktaya atlıyorum. Karşıdan da bir fıstık alıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir iki tane zincir çektim. İpimi kestim. Kare bir kare olarak elde ettik arkadaşlar. Modelimizin bu şekli aldı. Şimdi devam edeceğiz.